Selamlar arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde Sasa bilançosunu açıkladı. Ben de bundan yola çıkarak Sasa hisse analiz videosu çekmek istedim. Şirketin son bilançosuna dair tüm detaylara ve en güncel temel analiz verilerine buradan ulaşabilirsiniz. Uzun vadeci yatırımcılara faydalı olması dileğiyle hemen detaylara maddeler halinde geçmek istiyorum. 1. Şirket son çeyrekte zarar açıkladı. Sasa hisse senedi için açıklanan son bilançoda şirketin 709 milyon TL zarar açıkladığı görülmekte. Bu zararın da üretim yatırımlarından kaynaklı olduğu görülmekte. Geçen sene aynı dönemde 366 milyon TL net kar açıklanmıştı. Bu çeyrekte açıklanan net kar son 5 senenin en kötü net kar olma özelliğini gösteriyor. 2. Şirketin net satış gelirleri %194 büyüdü. Son çeyrekte şirket %194 büyüme ile 5.74 milyar TL net satış geliri elde etti. FAVÖK ise yıllık bazda %263 artış kaydederek 1.71 milyar TL'ye ulaştı. Bu dönemde elde edilen net satış geliri son 5 senenin en iyi satış geliri. Geçen sene aynı dönemde net satış geliri 1.95 milyar TL'ydi. 3. Şirket ciddi bir döviz açık pozisyona sahip. Kurun çok fazla oynak olduğu bu dönemde döviz açık pozisyona sahip şirketlere yatırım yapmak cesaret istiyor. Sasa hisse analizi incelememde şirketin 9.77 milyar TL gibi ciddi bir döviz açık pozisyona sahip olduğunu görmekteyim. Sasa bu dönemde 760 milyon TL de finansman geliri elde etti. 4. Şirketin borcu %81 artış gösterdi. Ciddi bir döviz açık pozisyona sahip olan Sasa Polyester geçen seneye göre borcunu %81 artırarak 9.8 milyar TL seviyesine yükseltti. Geçen sene borç 5.43 milyar TL'ydi. Şirketin oldukça yüksek bir kaldıraç oranı ile faaliyetlerini sürdürmeye çalıştığını görmekteyim. Bu oldukça riskli bir durum. Ancak şirketin üretime yönelik yatırımlar yapması hikaye yazmasına olanak tanıyor ve hisse uzun vadede çok ciddi yükselişler yaşıyor. Hisse 2010 yılından bu yana tam %24.268 yükseliş gerçekleştirdi. Bu rakam gerçekten inanılmaz. 5. Şirketin piyasa değerinde inanılmaz bir artış yaşandı. Sasa hisse analizi gerçekleştirdiğinde geçen sene sadece 16.78 milyar TL olan piyasa değerinin bu çeyrekte 51.85 milyar TL'ye çıktığını görmekteyim. Hisse başı karlılık ise geçen sene 38 kuruş iken bu sene 62 kuruşa yükselmiş. Bu kalemlerin yükseliş gerçekleştirmesi olumlu sinyaller olarak görülebilir. 6. Hissenin cari değerleri çok yüksek. Sasa hisse senedinin 74 olan FK değeri ve 12 olan piyasa defter değeri oldukça yüksek. Sektöründeki diğer rakibi olan Aksa'nın 10 FK'sı 4.28'de piyasa defter değeri bulunmakta. Sasa hisse senedinin neredeyse her dönemde bu denli yüksek cari oranlarla işlem gördüğünü de belirtmek istiyorum.
7. Şirket genellikle bedelsiz sermaye artırımına gidiyor. Sasa hisse analizi ile ilgili şunu söyleyebilirim. Şirket temettü dağıtmaktan ziyade genellikle bedelsiz sermaye artırımına gitmeye çalışıyor. 1997 yılından bu yana 10 kez bedelsiz sermaye artırımına gidilmiş ve 5 kez de temettü dağıtılmış. Şirket hiçbir zaman bedelli sermaye artırımına gitmemiş. 8. Şirketin %18 halka açık. Uzun vadeci yatırımcıların Sasa hisse senedinde en fazla güvendiği noktalardan bir tanesi de %18 olan halka açıklık oranı. Tam istenilen halka açıklık oranına sahip olan şirketin geriye kalan %58'lik kısmına Erdemoğlu Holding, %7'sine Dinar Su, %15'ine ise Merinos Hali sahip. 9. Şirketin yıllık net kâr marjı istenilen seviyelerde değil. Uzun vadeli yatırımcılar için öz sermaye karlılığı ve yıllık net kâr marjı çok önemli. Şirketin %19 olan öz sermaye karlılığı bir nebze tatmin etse de %4 olan yıllık net kâr marjının yeterli olduğunu düşünmüyorum. Bu kalemin yüksek enflasyon yaşadığımız bu dönemde en az %20 olması gerekiyor. 10. Hissedeki yabancı oranı %6. Borsamızdaki genel yabancı çıkışından Sasa'da nasibini aldı. 2015 yılında %30'larda olan yabancı yatırımcı oranı maalesef şu anda %6'lara kadar düştü. Hissede geçen seneden bu yana yabancı yatırımcı oranında pek bir değişiklik olmadı. 11. Şirketin borç ödeme süresi ortalama 4 gün. Toplam aktiflerinde ve öz kaynaklarında her çeyrekte istikrarlı bir büyüme gerçekleştiren Sasa'nın ortalama borç ödeme süresi 4 gün. Alacak tahsil süresi 42 gün ve stok tutma süresi ise 83 gün. Bu üç kalemden alacak tahsil süresinde önemli bir azalış olmuş. Yani şirket borçlarını daha hızlı tahsil etmeye başlamış. 12. Şirketin ihracat oranı %25. İhracatını her sene istikrarlı bir şekilde artırmaya başaran Sasa %25 ihracat oranına sahip. Bu oranın gelecek dönemlerde daha fazla artacağını tahmin ediyorum. İhracat kaleminin artması şirketin daha hızlı bir büyüme gerçekleştirebilmesi için kritik bir öneme sahip. 2017 yılının Nisan ayında sadece 26.000 TL yatırıp bugün 1 milyon TL sermayenin sahibi olabileceğiniz Sasa hisse senedi ile ilgili aktarabileceklerim bu kadar. Sizlerin de bu önemli şirket hissesi ile ilgili yorum ve görüşlerinizi bekliyorum. İçeriğimi beğenmeyi unutmayınız. Söylediklerim kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir.